Teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Biz de teşekkür ederiz.
Çerkeş gençleri de Yıldıztepe'de ve
Ne atı bu?
Bu programla geniş kitlelere bu akşamı gördüğünüz için teşekkür ediyorum Turan Bey.
Ama sorunlarımız çözülmedi. Elektrik konusunu size söylemiştik. Elektrik biz de tüneli yerinden her sene 10'a yakın kaza olduğunu ve 5 tanesinin bunun ölümlü bittiğini
Rabbim bizi size mahcup etmesin inşallah. Çok saygıdeğer hanımefendi.
Bunu söylemek isterim. Bizi takip etsinler. Buradan sizlerin aracılığıyla bizi
Sanırım bakalım.
Turan çok uyanık efendim. Kantar bozuk Turan. Kantar bozuk.
Bir şekilde aileme layık bir şekilde çalışarak inşallah bu süreci
Basınımızdan Vuslat Haber sağ olsun buralara kadar geldiler.
Çok basit bir şey geliyor ama bu işin içerisinde 29 yıllık emek var. İşte
bizim toprağımız, bizim illerimizde burada olmaktan büyük bir gurur.